Bu Poyraz'a girince filan e, ya niye Poyraz'dan girdin? Aslında sen orada bir baş ağrısı yarısı. Lodos olman lazım abi.
Nasıl oldu diye anla, sor. Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Şöyle oldu. <laughs>
Bu kadar da rahatım yani. Şöyle olur, ben isterim olur arkadaşlar.
Abiciğim şimdi e, güvenlik şirketim var.
Hı hı.
İşte uzmanlık alanım e, e, martial art, dövüş sanatları, self defense, uluslararası silah hocasıyım. Böyle işler yapıyorum.
Bir de odunla adam dövmek uzmanlığım varmış abi.
Etraf odunla, onun job dedim de odun yazılmış oraya. Olabilir, öyle anlaşılmış.
Onun özel bir e, odunu var mıdır?
O da odun tabii.
Meşe odunu filan falan.
Tabii tabii öyle.
Haydar Maydar, bizde öyle isimler var ya.
Öyle yazılır ya bize. <laughs> E, neyse, böyle hep konuşuyoruz. E, bu dizide çok e, acayip takipçileri olan, yani hayatın içinde yaşayan, e, yani orada yaşayan insanlar.
Kurtlar Vadisi.
Bir sürü arkadaşım var. Abicim sen niye orada oynamıyorsun? Oraya çok yakışırsın. Ya bendeki cevap şu kardeşim. Söylediler de gidip oynamadık mı? bir, üç, beş, yedi, dokuz derken e, benim bir yönetmen arkadaşım var. Bahadır Er. Helal olsun, adamdır. Çünkü bazı insanlar abi sana şunu halledeceğim. E yap. Bakıyorsun tıs orada kalıyor. Evet. Ben şimdi hayatta şöyle bir felsefe yaptım. Öyle bir şey diyene hemen bir fırsat veriyorum. Sonra gözünün içine sokmak için. Söyledim yapamadım diye.
Ben yirmi yıldır Gani Müjde'ye verdim o fırsatı abi.
Ha.
<laughs> iki yüz kere de gözünün içine soktum. Yok abi.
Fark etmiyor. O zaman dinlemeyeceksin abi. Bahadır e, Pana Film'de e, bir, yeni bir projelerinde e, yönetmenlik yapmaya başlamış. Bahadır'a dedim ki, Bahadır ya şu arkadaşlarla bir tanıştırır da bir beş dakika sohbet edeyim. Yani benim derdim şu, nasıl? Ya Mesut programına gelmek istiyorum. Buradaki sohbeti seviyorum. Gelelim makara yapalım, gırgır yapalım falan. Orada da hani gideyim bir bölüm oynayayım. Beni sağ olsunlar e, Bahadır aracılığıyla kabul ettiler. Gittik, oturduk. Ben şimdi başladım kendimi anlatmaya. Ali Destere olarak biliyorlar da işte siz Ali Destere'siniz ama dedim ki yani benim, ben güvenlikçiyim, budur. Ben dedim hani bir mesajım var, onu söylemek için geldim. Ben sokaktaki insanın e, hislerine tercüman olarak bana diyorlar ki sen niye Kurtlar Vadisi'nde oynamıyorsun? Şimdi burada söylerken posta koymak gibi ama dedim ki beni niye oynatmıyorsunuz? Hiç. Sonra e, dediler ki e, bir bakalım değerlendirelim falan. Normal patron, normal ben de patronum biliyorum bu tripleri. <laughs> Sağ olsunlar. Abi üç gün sonra aradılar. E, bir rol yazmışlar ki bir insan bu kadar mı şerefsiz kötü olur ya? <laughs> Hani gözü gözüne sokmuşlar.
Nasıl dolmuşsa adam. Tamam diye.
Ondan sonra ben de şimdi çok sıkı takipçisi olmadığım için soruyorum. Önceden abi niye oynamıyorsun diyenler şimdiki soru şu. Ne zaman öleceksin? Ya dedim cehennemin dibi kardeş.
Değil mi?
Tabii tabii. Şimdi ne zaman öleceksin? Sonra öğrendim ki e, Necati Bey'in karşısına hep böyle birileri çıkarmış. E, e, öyleymiş ama şimdi beni öyle çıkarttılar ki.
Ve inerler abi.
Ben diyorum ki benim ölümüm normal olmayacak. Herhalde kazığa falan tutacaklar. <laughs>
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah ya.